Efendim mahalleye kuyu açılışına geldik. Bir ailenin evinin önünü gölgelik buldum. Burada oturuyorum. Ailede abla da yemek yapıyor herhalde. Bir bakalım ne yemeği yapıyor ya. Allah Allah. Yani e, ocak doğal. Ocak doğal görüyorsun. Bakın közde aslında imkan yok ama közde yemek yapıyorlar. Hangi birimiz közde yemek yapabiliyoruz? Abla bunu neyle kapatmış ya? O şeyin sargısı ya.
İşte.
Başka bir bez yok mu? Abla gel şunu bir kaldır ya. Kömürle e, doğal yemek pişiriyorlar burada. Mutfak bu. Yani içeride bir mutfak falan yok sevgili kardeşler. Ama bakın kömür bidonunu görüyorsunuz. Oh, oh, o da sıcak. Hele kaldır bir görek ya. Ne aşı pişiriyorsun bacı?
Yok yok.
Şunu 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 kaldır kapağını. Oo, wow, good.
Ne o ya?
Ne var ki bunda ya?
Ee,
Bu, bu yaprağı mı pişiriyor? İçinde bir şey mi var? Anlayamadım ben ya. Aa, şey, banana.
Patates.
Patates, şey yakından bir alır mısın Hayrullah? Harika, har arkadaşlar ya, ya inanın hayran kaldım ya. Muhteşem, harika. Kapatalım. Thank you, thank you, thank you. Bakın sarmış şey, muz yaprağı değil mi bu?
Hayır patates. Evet, evet.
Şu şu şu.
Muz.
Muz yaprağının içine patatesi sarmış, altında şey e, kömür.
Evet, evet. Güveç yapıyor.
Şunu bir açalım.
Tegula kokanı. O tavuk.
Hele bir kaldır.
Semizotu.
Güzel. Güzel güzel. Harika. Arkadaşlar, yani şuna ben hayran kaldım. Kömürde pişirmesine gerçekten hayran kaldım. Çok misafirperver insanlar. Mükemmel insanlar. Yani rastgele gelsen girsen ne var ne yok ikram edebilecek insanlar. Allah kendilerinden razı olsun. Thank you.